Safa geldi, çok ucuz. Süper fiyatlar, çok ucuz. on lira domates, on beş lira salkım domates. Her şey ucuz. Şu an pazarda her şey ucuz. Vatandaş var, vatandaş hep bedava versen üstte para ister vatandaş. Üstte para ister. Al çek, her tarafı çek. Soğan yirmi lira diyorlar, on beş lira soğan. Daha ne olacak yani? Bu on liradan aşağı zaten zarar eder ki. Bunun mazotu var, bu yapan var, satan var, alan var, yani on liradan aşağı. İki sene önce yirmi beş liraydı biber. üç buçuk lira para alıyordu. iki bin sekiz yüz lira asgari. Şimdi sekiz buçuk on lira alıyor vatandaş. Şu an sekiz on lira alıyor asgari ücret, aynı yine aynı on lira portakal yani para mı ya? sekiz lira patates para mı yani?
Ramazan'ın bereketi ilk hafta çok hissediyoruz. Bir de son hafta. Diğerleri sakin geçiyor. İlk hafta insanlar bir saldırıyor. Sonra Ramazan bereketi de görüyor. Evler doluyor, taşıyor, dolaplar doluyor, yemekler kalıyor. Ramazan bereketi de görüyor. Diyorlar ki Ramazan'da kaç çeşit hani yemek sofrada oluyor. Ama daha sonra Ramazan sonuna doğru artık ağızlar açacağı için bayrama doğru tekrardan bir son hafta hareketlik oluyor. Ortası sakin geçiyor. Başı ve sonu hareketli geçiyor Ramazan'ın.